15 kiloluk tüysüz ve bilmem neli tavuklar yiyoruz. Bunlar yanlış. Bunların düzeltilmesi lazım. Onun için aslına uygun olmayan bu hayvanların nelerle beslendiği on önemli. Onun için ben diyorum ki yürüyen tavuk, köy tavuğu yiyin, erkekler horoz yesin Erol Bey. Yani tavuk dişidir. Tavuk prolaktin, östrojen
Peki bir şey söyleyeceğim.
Öyle mi?
Şimdi ben çevremde bir de doktor olduğum için bana danışanlar oluyor.
hormonu salgılar.
Bakıyorum 10 gebelikten minimum 5'i sorunlu, minimum 2 tanesi de düşük yapıyor. Yani üreme sistemi bozuldu.
Evet.
Erkeklerin spermiyogram üremeler bozuldu, veriler bozuldu.
Efendim şimdi çok doğru. Yani tavuk dişi değil mi? Yani siz dişi yerseniz, ironi yapıyorum tabii burada. Yani östrojen ve bu Çinliler tavuktan hap yapmış çocuğu olmayanlara. Tabii ki tavuk yiyeceğiz ama ayda bir tavuk yiyin. Erkekler horozu niye kaldırdın? Sen bu ülkede horozları niye itlaf ediyorsun?
İlginç.
Bir tavuğun altına 21 yumurta konduğunda Türk milletine sesleniyorum, yetkililere. Ben bu konunun uzmanıyım. Biri varsa çıksın. Konuşalım bu kanallarda.
Şimdi bir de efendim bir soru geldi.
21 tavuğun 3'te 2'si, 3'te 2'si dişi çıkar, 3'te 1'i erkek çıkar. Niye erkekleri üretmiyorsunuz? Horoz yiyecek insanlar. Ben İstanbul'da pazar kuruyorum. Her gün 50 tane horoz gönderiyorum buradan. Bunların birileri bilim adamları, bilin adamı değil, bilim adamları bunları konuşması lazım. Konuşacak ama Erol Bey bilmiyor ki, okumamış. Hans vermiş Johnny Ivan eline şeyi, kağıdı bunu öğrenmiş, bir de devlet atamış bunu. Johnny'nin şeyini yazıyor, hadi güle güle. İşte bugün gelinen Türkiye şehir hastanelerindeyiz. Olmasın mı? Olsun ama bir ülkede hastaneler çoksa ve fazlaysa o ülkede sağlıksızdan bahsedilir. Ben bunu söylüyorum. Koruyucu hekimliği ön plana almamız lazım diye söylemek istiyorum.
Yani erkekler horoz yemeli değil mi efendim?
Kesinlikle horoz ve kan grubuna göre hindi yemelerini öneriyorum. Ayda bir gezen yürüyen tavuk yiyebilirler.
Evet.
Buna dikkat etsinler.
Ayda bir kere.
Bunda da bir oyun vardır. Ben beyaz ete karşı değilim. Ama kesinlikle insanlar suni et değil, et yemeli. Tavukları neyle besledin? Domuz kemikleriyle ölü kandan
Ay.
yapılmış gıdalarla mı besliyorsun?
Evet.
Acaba onun, yani bunlar çok derin konular da bunları böyle hepsini ayrı bir programda açarsak millet daha çok istifade eder.
Evet.
Domuz kemiği olursa helal olmaktan da çıkar değil mi efendim?
Şimdi gelen sorular var.
Efendim şimdi bir hayvana ben bunu yedirdiğiniz zaman yani hasiyetleri değişir mi? Bununla ilgili araştırma yapılması lazım. Yani niye domuz yiyenlerde biliyorsunuz domuz nedir? Dinimizce 124 bin çeşit hayvanat yesin demiş. Birini yeme demiş. Şeytan da demiş ki bunu yedireceğim. Şu an 1500 emülgatörün yani katkı maddelerinin %80'i haram ve şüphelidir. Müslüman Bismillah diyerek ekmeğin içinde bunları yiyor. Erol Bey, iddia ediyorum burada.